5. Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu söyleşilerimiz devam ediyor. Galata Taşımacılık Fuarı'ndayız. Yanımda Afrika Direktörü Serhat Bey var. Serhat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Hoş buldum.
Kısa bir değerlendirme alalım önce fuardan. Bugün ikinci gün.
Evet, fuar gayet iyi geçiyor. Sizin de gözlemleyebileceğiniz gibi Afrika'dan çok sayıda katılımcı var ve ciddi firmalar bunlar. Biz Galata Taşımacılık olarak 1997 yılından beri Türkiye'de taşımacılığın önder şirketlerinden bir tanesiyiz. Ve bu sene itibariyle Afrika bizim ana alanlarımızdan, ana destinasyonlarımızdan bir tanesi, hedeflerimizden bir tanesi. Bu anlamda da bu fuarın önemli olduğunu düşünüyorduk ve fuara katılım yaptık. Şu anda gayet iyi geçiyor, gayet yararlı geçiyor. Müşterilerimizle ciddi ikili ilişkilerde bulunduk. Hatta bazı iş kontaklarımız da oldu. Yükleme organize edeceğimiz bazı yüklemeler de var. Seneye de katılmayı düşünüyoruz açıkçası.
Afrika'nın bizden beklentileri neler? Nasıl bir fotoğraf çıkıyor ortaya görüşmelerde?
Tabii ki bir kere Afrika'ya kültürel anlamda yakın bir ülkeyiz. Afrika'nın zaten genel anlamda ticari hacmine bakarsanız Avrupa, Çin'i gözlemleyebilirsiniz. Fakat Covid sonrasında Çin'deki özellikle lojistik maliyetlerin ciddi oranda artması nedeniyle şu anda Afrikalı müşteriler zaten yaklaşık 5-10 seneden bu yana Türkiye'ye yüzünü dönmüşlerdi. Ama Çin'deki bu lojistik maliyetlerinin artmasıyla Türkiye'ye tamamen yüzlerini çevirmiş durumdalar. Zaten siz de buradaki katılımcılardan görebiliyorsunuz. Biz de çalışmaktan çok memnunlar çünkü biz sözümüzde duruyoruz. Avrupalı'nın yapamadığı fiyatlarda doğru kalitede ürün üretebiliyoruz. O anlamda ben tabii bir üretici değilim. Ben lojistik yapıyorum ama müşterilerim gayet başarılı bir şekilde Afrika'da ticari organizasyonlarını sağlıyorlar. Biz de lojistik anlamda müşterilerimizin doğru zamanlarda sözlerini gerçekleştirmesine yardımcı oluyoruz.
2021 nasıl geçti sizin için? Hedeflerinizin ne kadarını gerçekleştirebildiniz?
2021 yılı Covid'e rağmen gayet iyi geçti. Çünkü aslına bakarsanız ticari anlamda hacimde herhangi bir azalma olmadı. Fakat bir dünyada bir lojistik krizi var şu anda. Özellikle boş konteyner ekipman bulma konusunda problemler yaşanabiliyor. Çünkü şu anda konteynerler Çin ve Amerika'da tıkanmış durumdalar. Fakat biz yine de bu tip dezavantajlara rağmen seneyi büyümeyle gerçekleştirdik.
Peki Serhat Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İyi günler.